Oje sürdüm şu anda. Birazcık bekleyeceğim. Ondan sonra başlayacağım. Sadece dedim ki bu sırada beklerken e, bugünün <laughs> konusunu anlatayım. Sonra direkt makyaja gireyim. Kevin'la şu hatta şöyle ojelerimi bozmadan görünüyor mu? Görünüyor. Şunu göstereyim. E, bugün evlilik yıl dönümümüz. Böyle bunu da kaynanam yaptırmış. Burada mister Holt yazıyor. Üstünde evlilik tarihimiz yirmi bir Ağustos olarak gözüküyor. Aslında şöyle bir de geçen hafta şey gitmiştik. E, ailesiyle, Kevin'in annesinin <laughs> doğum gününü kutlamak için ailesiyle hep beraber e, bir e, böyle bir sahil kasabasında çok güzel bir yerde gerçekten bir kutlama yemeği gibi işte böyle bir toplantı <laughs> görelim amaçlı bir e, toplandık. Orada arta kalan <laughs> şeylerden bir tanesini, şampanyalardan bir tanesi, gerçi ne kadar ne artta kaldıysa e, yoğurt, peynir, e, bunların e, hani bu turkey dedikleri bizim salama benzer şeyler var ya onlar, e, küçük biralar, maden suları, muz. Ben o muzlarla şey yaptım. Muzlu muffinler yaptım. Instagram'da paylaşmıştım hatta bir sürü kişi nasıl yaptı falan diye sordu. Çünkü şey e, bu hani Starbucks'ın çok meşhur şeyi var ya e, banana bread. Onun çok benzer tarifini buldum. Sonra merak eden olursa aşağıya şey yapsın, şeyi de eklerim. Hatta onunla ilgili bir YouTube videosu çeksem çok tatlı olur. Öyle yapayım. Sormayın. <laughs> Ben bir dahaki muzlar kararmaya yakın bir daha şey yaparım. Ee, onun videosunu çekerim. Eğlenceli de olur zaten. Neyse, uzun lafın kısası çok arta kalanları biz buraya getirdik. Çünkü buradan arabayla iki buçuk saat uzaklıkta yakın bir yerdeydi. Bu da oradan kalma bir şarap. Şarap değil ya. Ne diyorum ben? Ee, şampanya. Ben de hiç sevmem. <laughs> Şampanya. Bugün evin e, haftalık erzak alışverişini yaparken e, şey aldım. E, kuşburnu suyu. İçine birazcık damlattım ve şu an tadı içilebilir derecede güzel. Ben sevmiyorum. Şeyi sevmiyorum. Bira da sevmiyorum. Şey de sevmiyorum. Maden suyu da sevmiyorum. Yani böyle içinde asit olan hiçbir şey benim hoşuma gitmiyor. Ama aslında bugün bizim evlilik yıl dönümümüz değil. Yani şöyle, bugün bizim düğünümüzün, düğünümüzü yaptığımız günün seneyi devriyesi. <laughs> üç yıl oldu aslında. Biz e, Haziran iki bin yirmide evlendik ama Covid malum. E, düğünümüzü iki bin yirmi bir e, Ağustos'ta yaptık. Tatlış, çok güzel böyle ailecek geçirdi. Hatta ben o gün güzel bir mide şeyi geçirdim. <laughs> İlk dansa falan yapamadık böyle. Ama yine de çok tatlı güzel bir e, anı oldu bizim için. Bu da onun ikinci yılı. O yüzden yemeğe gideceğiz.
Çok seviyorum dışarı yemeğe gitmeyi ve biz gerçekten gerçekten asla eve yemek söylemeyiz. Öyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Yok işte pizzaymış, hamburgermiş eve söyleme mümkün değil. Böyle bir şey asla yapmayız. Her zaman evde pişirip evde yiyoruz. Sadece böyle arada bir işte kutlama bilmem ne falan filan olduğu zaman dışarıya çıkıyoruz. Bugün de onlardan bir tanesi evlilik yıl dönümümüzü kutlamak amaçlı bir e, yemeğe gideceğiz. Ben dedim ki hazırlanırken video çekeyim çünkü neden olmasın. Bir yandan da bütün eşyalarımı buraya koydum. Gözüm çarpıyor çünkü bir, iki, üç, dört parça Elf'ten. İstiyorum ki Elf bana sponsor olsun. <laughs> Bugün son olarak, yani dün daha doğrusu bu şeyi aldım. Üçlü süngeri aldım. Bir de hiç siyah maskaram yoktu. Hep kahverengi vardı. Siyah bir tane maskara aldım. Bunu da ilk defa videoda birlikte kullanacağız. Gideyim bu süngerleri bir ıslatayım. Sonra makyaja geçelim. Dün Walmart'tan aldık. Şöyle bir tane e, genelde Real Techniques'in e, tarzında bir sünger var. Bir tane şöyle bir sünger var. Düşme. Bir tane de şöyle var. En ilgimi çeken bu oldu. Bugün bunu kullanacağım. Şimdi böyle fondöteni de rahat sürerim diye düşündüm. Fondöten sürmeyeceğim ama her zaman. <laughs> O yüzden diyorum Elf bana sponsor. Ya dünyanın en güzel şeyi bu olabilir. Bu aslında bu Charlotte Tilbury'nin Tilbury'ni konuşamadım. Alkol etkilemeye başladı biraz biraz. Ee, Flawless Filter diye bir aydınlatıcı baz, e, renkli nemlendirici artık ne olarak tanımlarsanız onun tamamen birebir e, ürünü. Aynısını Maybelline de çıkarttı hatta sonrasında ama hayvanlar üzerinde deney yapan. Sürekli bunu söylemekten artık çok sıkıldım. <laughs> Ama hayvanlar üzerinde deney yapan firmaları kullanmadığımdan kaynaklı e, onu hiç denemedim ama o da bunun aynısıymış. Ama bu benim bu dünyada en sevdiğim şey olabilir. Bu yani şaka yap, üçüncüye geçtim ya. Ben hiçbir şeyi bugüne kadar bitirmiş değilim. Üç tane falan fondöten. Aa, geçen aslında şeyde makyaj çekmecemi düzenliyorum videosunu <laughs> izlediyseniz orada göstermiştim nelerim var nelerim yok. Ee, hiçbirini artık kullanmıyorum. Sadece bunu kullanıyorum. Büyük ihtimalle onların hepsini çöpe atacağım. Çünkü tarihi falan geçecek. <laughs> Bundan hiçbirine sıra gelmiyor. Ee, alışveriş videosunda göster. Alışveriş videosu değil de makyaj videosu çekmiştim. Orada göstermiştim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ee, bunu şöyle tırnağımda da oje var. Korkuyorum çıkacak diye. Şöyle bir pis bir şekilde <laughs> çok pis olacak ama bir şeyin arkasıyla alıp yüzüme süreyim ki tırnağım e, bozulmasın.
Şu şekilde. Dedim ya geçen de bir arkadaşımla konuştuk. Bunların hepsi ileride anı olarak kalacak. Arada bir eski au pair videolarımı falan izliyorum. İlk başladığımda saçlarım uzun ve e, açık renkli. Sonrasında saçlarım koyu ve uzun. Sonra açık renkli ve kahküllü. Şimdi kısa, kendi doğal rengindeyim. E, bu değişimleri görmek de çok hoş oluyor. O yüzden video çekmeye ara ara böyle devam edeceğimi düşünüyorum. Bugün de iyi bir fırsattı video çekmek için. Şimdi bu bahsettiğim dünyanın en güzel şeyini yüzüme gelişi güzel uyguluyorum. Hani bu Glossier'in e, kaş şeyini almıştım ve hiç beğenmediğimi söylemiştim ya. Aslında uygulamayı becerememişim. Çok yavaş yavaş e, ve kılların uzantısına dikkat ederek sürdüğünde tekrardan e, kaşlarını doldurmana gerek kalmayan bir ürün. Hala o yapışkan kaş görünümünü daha çok sevdiğim için aslında buna çok fazla elim gitmiyor. Ama yine de bu videoda, geçen videodaki <laughs> failimi düzeltmek amaçlı kullanmak istiyorum. Bir uzun ayna alayım, göstereceğim. Şu Tarte'ın paleti gerçekten dünyanın en güzel paleti olabilir. Şu Morphe'den de azıcık turuncu far falan uygulayacağım. Bu bunda bir şey yok. <laughs> Bunun konumuzla alakası yok. Bunu arkadan <laughs> aldığım için elime geldi. Şöyle sadece aslında bunu şeyden önce, cilt ürününden önce yapsam çok daha iyi olurdu. Ama olsun. Şunu fark ettim ki yavaş yavaş. Ben bir tane aslında bunu hızlı hızlı sürmemdeki sebep bir tane Instagram videosu gördüm. Ve Instagram videosundaki kız çat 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 böyle çok hızlı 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 sürüp işte aa dünyanın en güzel ürünü çok hızlı bir şekilde uygulayabilirsiniz falan filan dediği için o şekilde sürüyordum. Ama fark ettim ki yavaş yavaş sakin sakin sürünce aslında daha güzel bir sonuç elde edebiliyorum. Böyle hafif hafif kaşı havaya kaldırıyoruz. O zaten ürün gerçekten kaşı havada tutmaya yetiyor. Diğerine geçiyorum. Sonra tekrar buna dönüyorum. Tekrar onu düzeltiyorum. O sırada sağ taraf azıcık kurumuş oluyor. Sadece biraz daha yavaş hareket etmek gerekiyor. Kuzenim bana bir kaş ürünü almış. Joe ve Cosmetics. Hep görüyordum onu. YouTuber'lar falan kullanıyordu. Çok kıskanıyordum. Kendisini almış. Çok beğenmiş. Alınca bana da <laughs> almış bir tane. Onun için de ayrıca heyecanlıyım ama şimdilik bu ürün de beni idare eder gibi. Bu e, bahsettiğim göz bazı About Face markasının.
Urban Decay halt yemiş yanında. Gerçekten bayıldım. Farı zonk gibi yapıştırıyor. Ve ben hep söylüyorum, benim göz kapaklarım çok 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 yağ. Bütün vücudumdaki yağ göz kapağımdan <laughs> çıktığı için bu gerçekten benim göz kapaklarımdaki farı çok güzel sabitliyor. Ne yağlanıyor, ne çizgileniyor, ne de siliniyor. Bu yüzden gerçekten çok beğendim. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama Amerika'da olanlarınız varsa Ulta Beauty'den bu firmaya baksın derim. Gerçekten uygun fiyatlı ve bütün <laughs> Urban Decay'in vaat ettiği her şeyi yapıyor. Bunu şöyle bir ten rengi farla sabitliyorum. Hafif böyle bir üstündeki e, elbisede turuncu çiçekler. Turuncu değil de hangi renk bu? Taba. <laughs> Çiçekler var. Azıcık o yüzden e, daha böyle bir sıcak tonlu makyaj yapayım istiyorum. Bir de bu aralar çok meşhur ya şu latte makyaj. Bana yakışmıyor. Benim göz kapaklarım çok düşük olduğu için bütün göz kapağımı e, aynı koyu renk uygulamak bende olmuyor. Ama e, şöyle bir açık renkli ten rengi farıyla sabitleyip, zaten şunlar kontür renkleri. Bu aslında hem e, ne bunun adı? Hem far hem yüz ürünleri var. Şuradaki minnoş renkle üstündekine de çok benziyor. Gerçekten benziyor. Bence benziyor. Rengi şöyle alıp fazlasını atıp şu katlanma bölgesini azıcık diğer tarafa da aynı şekilde uygulayacağım. Sonra bunları aynı anda birbirine <laughs> benzesinler diye birlikte karıştıracağım. Benim gibi çok fazla eliniz makyaja yatkın değilse, ki benim gerçekten değil, benim öyle resim yeteneğim falan yoktur, el yazım falan çok çirkindir. Benim gibi makyaj yeteneğinin çok fazla, yani makyaja çok fazla el beceriniz yoksa ikisini aynı anda götürürseniz bir nebze daha e, birbirine yakın gözleriniz olur diye benim ufak nacizane bir tavsiyem olsun. Şuraya getirmemeye çalışıyorum ki gözlerim daha büyük gözüksün. Sadece şu dış köşelere uyguluyorum. Karışık karışık gideceğim. Biraz göz, biraz yani hafif hafif e, nerede ne eksikse ona göre ilerleyeceğim ki daha düzgün bir görüntü elde edebileyim. Mesela şu an gözü bu şekilde <laughs> bırakıp e, kontüre geçeceğim. Bu da çok beğendim. Bunun zaten şeyi aynı e, serisi. Şöyle bronz, zaten bu kadar bronzlaştım ki belli olmuyordur büyük ihtimalle kamerada. Ama ben çok uzun zamandır hiç böyle bronzlaşmamıştım. Onu şöyle Elmacık kemiklerimin altına uygulayıp yine bu minnoş şeyle dağıtacağım. Aslında fark ediyorum ki kaşlarımdan o kadar memnun değilim. Keşke yine o jel ürünü kullansaydım. Niye böyle oldu bilmiyorum. <laughs> Arada bir demek ki o gün <laughs> bir hoşuma gidesi gelmiş, bugün gelmedi. Şimdi bir kapatıcı uygulayacağım. Son zamanlarda çok garip rüyalar görüyorum. Sürekli hamileyim. <laughs> İstiyorum da yalan yok yani, hani Kevin de istiyor, ben de istiyorum. Sadece şu anda apartman dairesinde oturuyoruz ve gerçekten para biriktirmeye ihtiyacımız var. Bu yüzden benim çalışmam gerekiyor. Hamilelik falan çok e, uzak fikirler şu anda. Ama seneye bu zamanlar inşallah olsun istiyoruz. Galiba bu düşünce de birazcık kafamda iyice oturdukça e, rüyalar da ona göre <laughs> değişiyor ki e, garip bir şekilde uyuyamıyorum. Böyle rüyalar görüyorum. Uyanıyorum falan, böyle bir tane erkek. Hep de erkek çocuk, niye bilmiyorum. Sürekli rüyamda onu kaçırıyorlar. Ben onu yakalamaya çalışıyorum. Ya hamileyim, beni kaçırıyorlar. <laughs> O yüzden uyuyamıyorum. Göz altlarım böyle mosmor bir şekilde geziyorum. Aslında daha turuncumsu bir ürünüm olsaydı da onu azıcık öncesinde kapatıp sonra kapatıcı geçseydim çok daha minnoş olurdu. Ama sonuçta bir Duygu Özaslan <laughs> değiliz. Göz altlarımı azıcık sabitleyeyim. Ona göre devam edelim. Bu göz altlarımı sabitlemeden eğer alt kirpik dibime şey sürersem, far sürersem olmuyor. <laughs> Ne diyeceğimi şaşırdım. Olmuyor yani. <laughs> Hani o kadar olmuyor. E, takma kirpik de takmak istiyorum. Oradan bana şu anda ışıldı diyorlar. Ama öncelikle şu alt e, kirpik dibime üstüne sürdüğümün aynısını geçeceğim. Bu fırçaya da bayıldım. Zoeva'nın iki yüz kırk numaralı fırçası. Benim gibi minicik gözleri <laughs> olanlara gerçekten güzel bir e, kalem fırça. Şöyle alt kirpik dibime geçip biraz yukarıya doğru uzatıp şu alanı doldurmaya çalışıyorum. Hep söylediğim gibi düşük göz kapaklarım var. Onu gizlemek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Şu şekilde uygulayıp sonrasında daha büyük bir fırçayla dağıtacağım. Tabii fırça dediğim de bu. Ama ona göre büyük. Böyle hafif böyle bir geçişli göz makyajı gibi olsun istedim. Şöyle bir fırçayla şuradaki soğuk rengi alıp fazlasını atıp, çok fazla geldi. Şu kontürü uyguladığım yerlere Dağıtacağım. Sensin şu aydınlatıcısını kullanıyorum. Şu Becca'nın aydın azıcık geçelim. Şu an bir ismini söyleyince bir şey oldum. <laughs> Azıcık. Onunla da geçeyim. Aynı aydınlatıcıyla da istiyorum ki şu göz pınarlarıma azıcık renk vereyim. Takma kirpik sürmeyeceğim. Vazgeçtim bugün. Kirpiklerimi kıvırayım. E, rimeli süreyim ki o takma akşam gel onu bir daha çıkar da bilmem ne de hiç uğraşmayayım. Aa, yüzüme bir sabitleyici sprey sıkayım. Bir de hafif sanki şuralara renk, renk değil, renk <laughs> lazım. Şu daha bronz olan rengi şöyle fırçaya alıp şuralara azıcık geçeceğim. Azıcık allık geçsek mi pembe? Azıcık. Çok azıcık. Tırnağımdaki ojeyi de bozmak istemiyorum ama çok azıcık bu Tarte'ın Party <laughs> isimli allığından da geçeceğim. MAC'in bu Persistence isimli ruju sanki yani istediğim turunculuğu verir gibi düşündüm, vermedi. Azıcık Velvet Teddy geçerim sonra diye düşünüyorum. O biraz daha bu rengi açar. Şimdi tekrar şu kirpiklerimi kıvırayım. Şu yeni maskara için çok heyecanlıyım. İsmi de <laughs> Lash It Loud. <laughs> Bu da e, dolgunlaştırmayı vaat eden bir maskaraymış. Bu da plastik uçlu. Hiç sevmiyorum plastik uçlu, gözlerime çok batıyor ama <laughs> bakalım nasıl olacak. Hatta böyle kat kat uygulamaya da müsait, topaklanmıyor. Kirpikleri de <gasps> altını boyadım. Orayı birazdan düzeltiriz kuruyunca ama bence güzel oldu. Bir de şu eyelinerla kirpik diplerimi belirginleştireyim. Gözümün altını temizledim. Biraz daha şu saçlarımı e, düzeltirim evden çıkmadan önce ama e, makyajın son hali bu şekildeydi. Kullanıp kullanmayı isteyip kullanamadığım bir tek e, kirpikler oldu ama şu maskara gerçekten çok güzelmiş. Elf şu bir de bu e, Suya dayanıklı bir maskara, o yüzden göz altıma akmayacağını, <laughs> bulaşmayacağını umut ediyorum ama şu an gördüğüm gerçekten çok hoşuma gitti. Biraz saçımı düzeltip dışarıya çıkacağız. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.